Merhaba arkadaşlar, örgü kanalımıza hoş geldiniz. Şişle örgü için başlangıç videosu çekeceğiz. Böyle bir baby spot kartopu ipimiz var. İki tane de şişimiz var. 2,5 numara. Şimdi başlayalım. Bu şekilde biraz ipimiz var elimizde. Kuracağımız örgüye göre ihtiyacımız olduğu kadar ipi serbest bırakıyoruz. Ve daha sonra işaret parmağımıza doluyoruz. Baş parmağımızdan dolayıp yüzük ve serçe parmağımızla sabitliyoruz. Şişi ortadan geçiriyoruz. Baş parmağımızdan dolayıp işaret parmağımızdan geçirerek bir ilmek oluşturuyoruz. Aslında tamamen bu. Aynı işlemi tekrar uyguluyoruz. Baş parmağımızdan ve işaret parmağımızdan geçirerek daire şeklinde bir ilmek oluşturuyoruz. Tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. İşaret parmağımızı doladık, ipimizi baş parmağımızdan geçirdik. Yüzük parmağımızda da sabitledik. İpi işaret parmağımız ve baş parmağımız arasına geçiriyoruz. Baş parmağımızdan dolayıp işaret parmağımızdaki ipten geçirerek bir ilmek oluşturuyoruz. Bu şekilde geçiriyoruz. Tekrar aynı işlemi uyguluyoruz. Bir tane daha ilmek oluşturuyoruz. Aynı işlemi tekrar tekrar uyguluyoruz. Yapacağınız örgüye göre, ihtiyacınız olan sayıya göre istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Aynı şekilde. Aynı şekilde yapıyoruz yine. Baş parmağımızdan geçirip işaret parmağımızdan dolayıp ilmek oluşturuyoruz. Bu sırada da yüzük parmağımızdan destek alıyoruz. Ben biraz göstereceğim şimdi size. Evet. Bu şekilde. Şimdi göstermek için ben biraz yaptım. Ama dediğim gibi siz ihtiyacınız olduğu kadar yapabilirsiniz. Bu şekilde örgümüzü kurduktan sonra da istediğiniz modelde başlayabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.